Arkadaşlar, stall'dan bahsetmek istiyorum. Çok önemli bir konu. Bunun eğitimini yapacaksınız. Ve hatta bu eğitimi yapamayanlar maalesef yalnıza da bırakılmıyor biliyorsunuzdur. Çünkü yalnız uçuşta başınıza bir şey gelirse bu anlattığımız bilgileri kullanarak ve hocanızın gösterdiği teknikleri uygulayarak stall'dan çıkmaya çalışmanız gerekiyor. Atla deve bir şey değil. Hatta belki bazıları için çok zevkli bile gelecektir. Mesela benim için çok zevkliydi stall yapmak. Böyle negatif şeyler, pozitif şeyler falan filan. Zevkli, benim hoşuma giderdi öyle şeyler. Stall nedir? Türkçe'de perdövites diye geçiyor. Özellikle bunu vurguluyorum çünkü bazı Türkçe sınavlarda, Türkçe girecek arkadaşlar oluyor sınavlara. Perdövites diye çıkıyor karşısına. Aslında bu da Türkçe diyoruz ama bu da Fransızca bir kelime. O da ayrı konu ama Türkçe'ye perdövites olarak girmiş stall. Stall, hücum açısının yani angle of attack açısının azamiye çıkarak lift kuvvetinin asgariye inmesi ve drag kuvvetinin azamiye yükselerek uçakta titreşimlerin başlaması, kumanda tesirlerini kaybetmesi, bunların hepsi şuralarda başlıyor arkadaşlar, şuralarda. Bu bizim lift eğrimiz. Angle of attack açısı arttıkça lineer olarak artıyor. on altı A O A'ya gelmeye yakın işte bu stall etkilerini biz görmeye başlıyoruz. Onların hepsinden bahsedeceğim. Şuradaki yeşil eğri ise drag eğrisi, toplam drag eğrisi. Bunun içinde induced drag ve parazit drag ikisi beraber var. Küçük A O A açılarında bu biliyorsunuz yavaş yavaş, çok yavaş artıyordu. Belli bir angle of attack açısından sonra artış oranı art, hızlanıyordu. Lift kuvvetinde ise tam tersi. Lineer olarak lift artmaya başlıyor. on beş derece civarlarında, on dört on beş derece civarlarında artık stall'un belirtileri meydana geliyor. Uçakta titreşimler başlıyor. Etkilerini detaylı olarak inceleyeceğiz. Daha birçok etki var tabii ki. İkaz sistemleri devreye giriyor. Bunlar hemen önce, titreşimlerden önce hatta. Ve on altı A O A'ya geldiğinde de uçağın C L max'ının olduğu yer, bakın burası aynı zamanda sınav sorusu demiştim daha önce ben size. Yani kaldırma kuvvetinin maksimum olduğu bu anda uçak birdenbire çöküşe başlıyor. İşte burası on altı A O A'ya stall açısının olduğu yer. Yani şurada olduğu gibi öyle bir açıya artık ulaşmış oluyor ki uçağın kord hattı relative airflow ile arasındaki açı on altı dereceye ulaşmış ve artık hava kanadın üzerine geçemiyor. Geçen hava da türbülanslı hale geliyor. Türbülanslı hale gelince havanın hızı artmayacağı için bu sefer tam tersi statik basınç artıyor. Negatif basınç kaybolduğu için de uçak buradan çökmeye başlıyor, çöküşe başlıyor. İşte bu aşamayı takiben uçağın artık havada tutunamayıp irtifasını kaybederek kontrol dışı çökme haline biz stall diyoruz.
Düşük hızda uçma çabası havada tutunabilmek için hücum açısının arttırılmasını zorunlu kılar. Dolayısıyla ben havada düşük süratte uçmak istediğimde zaten sıkıntılar başlıyor. Yoksa yüksek süratte düşük A O A'lerdeyken hiçbir zaman stall asla olmayacaktır. O da ayrı konu. Ne zaman ki düşük süratte uçacağım veya G'li manevralar yapacağım, keskin dönüş falan gibi, işte o zaman uçağın ağırlığı artacak, aerodinamik ağırlığı artacak, lift olan ihtiyacım artacak. O lifti yerine koymak için angle of attack açısını arttıracağım ve derken on altı A O'yu geçeceğim ve stall olacağım. Onlardan bahsedeceğim. Bu durumda, yani düşük süratte havada tutunabilmek için hücum açısını arttırma durumunda kanat üzerindeki separation noktasının ön tarafa doğru çok yaklaşması sonucu, separation noktasını hatırlıyor musunuz neydi? Kanadın üzerindeki türbülanslı hava akımının da firar kenarından hücum kenarına doğru kaymaya başlamasıydı. Türbülanslı hava artık kanatla temasını kaybettiği yerde separation point. Ve alttaki yüksek basınçlı hava separation point'in o ileri doğru kaymasıyla yukarı doğru dönüyor. Firar kenarı vortekslerini oluşturuyordu, hatırlayın. Evet, dolayısıyla kanadın çoğunluğu türbülanslı hava akımıyla kaplanır ve kanat stall durumuna geçer. Buradaki resmi inceleyecek olursak, benim uçağım bu. Bu kadar bir ağırlığım var. Hatta bunu kanat üzerinde göstermişiz bakın. Bu kanat üzerinde bu kadar bir uçak ağırlığı var. Weight'i bu. Bu kadar da lift üretmesi gerekiyor. Bunun buna eşit olduğunu düşünelim. Bu kadar lift üretmesi lazım. Sıfır A O A'da uçuyoruz. Peki yavaş yavaş ben gazı kesmeye başlıyorum. Gazı kesince tabii ki lift kuvveti azalacak. Ama ben aynı seviyede uçmak istiyorum bakın. Diyelim ki benim işte Cessna uçağımla beş bin fitte düz uçmak istiyorum ve gazı kesiyorum. E, gazı kesince hız azalacak. Hız azalınca kanadın üzerinden akan havanın hızı azalmış olacak. Hız azalınca statik basınç artık benim uçağımın ağırlığını kaldırmaya yetmeyecek. Çünkü hız arttıkça negatif basınç artıyordu. Dolayısıyla gazı kestim, uçağın hızı düşmeye başladı. Benim ihtiyacım olan lifti yere koymak için başka bir şeye ihtiyacım var. O da angle of attack açısı. Ve görmüş olduğunuz gibi angle of attack açısını arttırmaya başladım. Burada bakın C L sıfırdı. Yavaş yavaş C L'yi arttırıyorum. Çünkü hız azaldıkça C L ile ben o lifti yerine koyuyorum. İhtiyacım olan lifti sağlıyorum. Gazı biraz daha kestim. Sürat biraz daha düştü. Tekrar bakın aynı seviyede uçmak istiyorum. Dolayısıyla aynı miktar lifte ihtiyacım var.
Burnu biraz daha kaldırdım. Angle of Attack açısını biraz daha arttırdım. on beş A O A'ya geldim. İşte buradayım şu anda. Ve separation point görmüş olduğunuz gibi ileriye doğru gitmeye başladı. İşte burası. Separation point ileri gittiği yer. Tabii bu arada transition point var. O da ileri gitti. Stagnation point var. O tam tersi kanadın hücum kenarından geriye doğru gitmeye başladı. Şuralara falan geldi. Onların her birisi ayrı bir soru zaten P P L'de. Onları biliyorsunuzdur. İlk günkü derslerimizde anlatmıştık. Ve ben gazı hala kesmeye devam ediyorum. Gazı kestim. Uçağımın ağırlığı hala aynı bakın. Dolayısıyla ben buna eşit bir lift üretmem lazım. Sürati daha da düşürdüğüm için bu süratin kaybıyla kaybedeceğim lifti yerine koymam lazım ki ben seviyede uçabileyim. beş bin fit irtifada uçabileyim. Ne yapmam gerekiyor? Angle of Attack açısını biraz daha arttırdım ve on altı A O A oldu. Ve on altı A O A olduğu andan itibaren arkadaşlar artık kanadın üzerinden hava akışı bozulmaya başladı ve birdenbire uçak artık ağırlığını taşıyamayacak bir lift üretmeye başlayacağı için ve gittikçe azalan bir lift olacağı için uçak hızlıca burada gördüğünüz gibi çökmeye başladı. Kanat tarafından oluşturulan lift kuvvetinde şiddetli azalma, drag kuvvetinde ise belirgin bir artış vardır. Düz bir uçuş seviyesini sürdürmek artık mümkün değildir ve çöküş başlamıştır. Eğer kurtarma manevrasına hemen başlamazsak iş gittikçe kötüye gidecektir. Çünkü stall başladığında on altı A O A'yı geçen buradaki hücum açısı ben kurtarma manevrasını yapmadığım sürece gittikçe artacaktır. Çünkü uçağın hızı gittikçe düşüyor artık. Çünkü stall'a girdiği andan itibaren drag kuvveti de büyük bir hızla arttı. E, lift kuvveti zaten yok ve uçak çöküşe başladı. Ve çöküşe başladığı an itibaren angle of attack açısı on altı dereceden on sekiz A O'ya, yirmi A O'ya, yirmi beş A O'lara doğru çıkmaya başladı. Ve daha derin bir stall'a doğru gidiyor bakın uçak. Uçağın stall durumunda kumandalar pilotun sevk ve idaresinden çıkmış durumdadır. Uçak havada serbest düşen bir cisme benzer. Burada görmüş olduğumuz uçağın rotası burnu kaldırmış, uçağı çekiyor fakat gazı açmadığı için gittikçe angle of attack açısı artıyor bakın. Arttı. Burada on altı A O'yu geçti. on altı A O'yu geçtiği andan itibaren uçak çökmeye başladı. Bakın burun yukarıyı gösterse bile uçuş yolu artık aşağı doğru gidiyor. Yani uçak çöküyor. İşte bu manevradan kurtulmak için yapmamız gereken en temel hareket, en temel manevra burnu aşağı indirip, ufkun altına indirip aynı anda gazı açmak olacaktır. Kalkışta bir uçak görüyorsunuz. Rüzgar içine doğru döndü.
Ve on altı A O A'yı geçtiği için arkadaşlar maalesef stall oldu. Şimdi bu konuları inceleyelim tek tek. Stall açısı. Sürat sabit iken hücum açısının uçağı tutacağı son angle of attack açısıdır. Uçak stall süratinin altına düştüğü veya stall açısının üstüne çıktığı anda stall olur. Bir puntalı cümlemiz var. Belirli bir aerodinamik kesit daima aynı hücum açısında stall olur. Bunu değiştiren birkaç tane faktör var. Kanat üzerindeki buzlanma, yoğun yağmur akışı veya işte bir cisim çarpması sonucu ezilme, bükülme gibi konular olabilir. Onun dışında o profil her zaman aynı hücum açısında stall olacaktır. Ki bizim uçağımız için bunun on altı A O A olduğunu ezbere biliyoruz artık. Şekilde görüldüğü gibi hücum açısı sıfır lift değerinden itibaren arttığında eğri uzun süre doğrusal olarak hareket edecektir. Ayrılmanın etkisi hissedilmeye başladığında eğrinin eğimi de düşmeye başlayacaktır. Özellikle büyük hücum kenarı yarıçapı olan ve yüksek bombeli kanatlarda şuradaki eğim daha belirgin olacaktır arkadaşlar. Yani aniden stall olmayacaktır. Mesela hava kuvvetlerinin fighter uçakları çok ani stall olur. Niye? Çünkü kanat hücum kenarı çok ince, yüksek sürat için dizayn edilmiş kanatlardır. Onlar daha ani stall'a giriyorlar. En sonunda lift azami değerine çıkacak. Yani lift artacak, artacak, azami değerine çıkacak ve daha sonra azalmaya başlayacaktır. Düşmenin başladığı bu açıya stall açısı veya kritik hücum açısı adını veriyoruz. Karşındaki lift kuvvet sayısına C L max diyoruz. Bunu size daha önce söylemiştim. Liftin başladığı yer C L max'ın olduğu yerdir. Bunu unutmayın. Ve on altı A O'ya bizim ezberlememiz gereken stall açısı. Stall'un belirtileri ve gelişimi. Stall'a yaklaşan uçağın davranışlarını inceleyecek olursak farklı tip uçaklara göre stall karakteristiklerinin de değiştiğini görüyoruz. Ancak her uçağın kendine has belirtileri pilota uçağın stall olduğuna dair açık ve net belirtiler verir.
Buna rağmen birçok modern uçaklar için normal manevralar esnasında stall aniden başlamaz. Stall'un gelişimi tek başına veya biraz sonra sayacağım etkilerle birlikte olabilir. Bunlardan bir tanesi yüksek A O A, yani on altı A O A ve üzeri. Hızı daha da azaltacak şiddet ve tehlikedeki titreşimler. Lövyenin en son noktaya dayanıp, yani göbeğe kadar çekilmiş ve orada tutulmasına rağmen yunuslama hareketine daha fazla bir hissetmenin olmaması. Yani lövyeyi göbeğe kadar çekmişiz ama burun kalkmıyor. Demek ki bir sıkıntı var. Burnun kolaylıkla engellenemeyecek şekilde aşağı düşüşü. Evet, artık stall başladı demektir zaten. Burun aşağı düşmeye başladıysa. Bizim plane kanatlı veya rectangular kanatlı uçaklarımızda uçak stall olduğu andan itibaren, hatırlayacaksınız, bunu da daha önceki derslerde söylemiştim. Center of pressure hızla geriye gider. Ağırlık merkezi önde kaldığı için burun kendiliğinden aşağı düşer. Bizim uçağımız çok stabildir demiştim ya. Stabil olmasının bir avantajıdır. Yani burun kendinden aşağı doğru gider ve stall'dan kendi kendine kurtarma yeteneği vardır eğitim uçaklarının. Sweepback veya tapered kanatlı uçaklarda bir tarafa yıkılarak düşme hareketi. İşte bu çok tehlikeli. Genellikle konik kanatlı uçaklar, sweep kanatlı uçaklarda bir tarafa doğru yıkılarak düştüğünü göreceğiz uçağın. Çünkü bu uçaklarda, ilerleyen slaytlarda detaylı inceleyeceğiz. Center of pressure, angle of attack açısı artmaya başladı, öne doğru gidiyordu ya. Stall olduğu anda daha da öne doğru gidip burnun daha çok havaya doğru kalkması için zorlayacaktır uçağımızı. Ağırlık merkezi de arkada kaldığı için kuyruk aşağıda, burun yukarıda asılı kalacaktır uçak ve en sonunda tabii sürat belli bir yere düştüğü zaman da bir taraftan yıkılarak stall'a girecek. Eğer bu esnada çıkarma kumandası, çıkma kumandası vermez isek uçak büyük bir hızla spin'e doğru gidecektir ki spin gerçekten çok daha sıkıntılı, stresli bir kurtarma manevrası istiyor bizden. Ve tabii ki çok fazla miktarda irtifa kaybı olacaktır. Eğer yüksek irtifadaysak ki eğitimini emniyetli irtifalarda yapacağız biz bunun. Ancak alçak irtifadayken çok seri olmak gerekir ve hataya mehal yoktur. Hata yapmaya izin yoktur. Çünkü büyük bir hızla zaten yere düşen uçak eğer yer çok yakınsa ikinci bir kurtarma manevrası yapmaya fırsatınız olmayacaktır. Uçak çok ciddi bir şekilde çöküp bir tarafa yıkıldı. Stall'un ilk belirtileri şu ikazlarla başlar. Stall ikaz sesi veya stall koruma cihazı.
Aerodinamik titreşimler ve cevap vermeyen uçuş kumandaları. Bunları zaten bir kısmını anlattım. Titreşimlerden bahsettim. Özellikle elevatör ve rudder üzerinde akan türbülanslı hava akımı birinci uçuş kontrol yüzeyleri lövyeye direkt mekaniki bağlantılı olduğu için o titreşimleri ben lövyede ve pedallarda hissedeceğim arkadaşlar. Böyle bir avantajı var. Büyük uçaklarda ise suni titreştirici sistemler kullanılıyor. Onlardan da bahsedeceğim. Ve cevap vermeyen uçuş kumandaları dedim. Yani ben burnu kaldırmak istiyorum. Lövyeyi göbeğe kadar çektim ama uçak burnunu kaldırmıyorsa bu işte bir şey vardır. Yani artık kuyruktaki kumanda yüzeyleri görev yapamıyor demek. Bu duymuş olduğumuz ses stall sesi arkadaşlar. Her uçakta biraz daha farklı bir ses olabiliyor kornanın yapısına göre. Stall açısına yakın bir şekilde uçan bir uçağın bir kanadı diğerinden bir miktar daha az lift gücü üretir ve bunun sonucunda o kanat düşmeye meyleder. Düşüyor olan kanadı eleron hareketiyle kaldırmayı denemek onun hücum açısını yükseltecek ve komple kanat stall'una neden olacak, kanadın daha da derin bir şekilde düşmesine, stall olmasına sebep olacaktır. Dolayısıyla stall'a yakın hızlarda eleronlar çok dikkatli bir şekilde kullanılmalıdır. Bakın ne demek istiyoruz burada. Hemen anlatayım. Çok önemli bir konu çünkü. Diyelim ki çok düşük süratte uçuyorum. on beş E O E'deyim. Şu anda düdükler ötüyor uçakta. Çünkü beş on knot öncesi düdükler ötmeye başlar genellikle. Sürat çok düşük. on beş E O E'deyim ve bu durumda zaman zaman kanatta böyle yalpalama, düşme hareketleri başlayacaktır artık. İşte bu durumda içgüdüsel olarak bakın, içgüdüsel olarak da düşen kanadı, diyelim ki sol kanat düşüyor. Lövyeyi ne yapacaksınız? İçgüdüsel olaraktan sağa doğru çevireceksiniz değil mi? Düşen kanadı kaldırmaya çalışacaksınız. İşte bunu yaparsanız arkadaşlar kurtuluşunuz yok. Çok yanlış bir hareket. Çünkü bu on beş E O E olan ve düşmeye meyleden kanadı siz kaldırmaya kalktığınızda amacınız ne olacak? Lövyeyi sağa çevireceksiniz. Hani sol kanat olduğunu düşünün bunun. Bu eleronu aşağı doğru indirmiş olacaksınız. Bombe artsın, lift kuvveti artsın ve lift kuvveti artınca sol kanat yukarı kalksın. Değil mi? Hani bunu siz böyle uçakta düşünmüyorsunuz ama gerçekte bunlar oluyor. Siz o içgüdüsel olaraktan lövyeyi sağa doğru çevirdiğinizde. Ama bu eleron aşağı doğru saptığında bakın ne oluyor. Chord line'ın tanımı neydi? Leading edge ile trailing edge arasındaki düz hattı. Ve relative airflow arasındaki açı da A O A açısıydı. Bakın ne oldu şimdi? Ben bu kanadı kaldırmaya çalıştım.
Ve aileron aşağı indi. Lift kuvveti artsın diye. Ve leading edge ile trailing edge arasındaki chord line, relative airflow arasındaki açıyı yirmi iki dereceye çıkardım ben yanlışlıkla. Ve çok daha derin bir stall'a soktum bu uçağı ben şimdi. Bu kanat artık kesinlikle bir tarafa yıkılarak düşecek ve kurtarma manevrası yapmazsam spin'e bağlayacaktır. Peki ne yapacağım? Küçük tip uçaklarda, bizim eğitim uçakları gibi uçaklarda rudder kullanarak uçağa yaw hareketi vermek düşen bir kanadın hızını arttırarak yatay pozisyona gelmesini sağlayabilir. Büyük uçaklarda bu amaçla rudder kullanılması tavsiye edilmiyor. O ayrı konu. Ama bizim uçaklarımızda demek ki ne yapacağız? Tekrar bir önceki slayta geliyorum. Bakın şu kanat diyelim ki düşmeye meyletti. Sol kanat. Öyle diyeyim. Sol kanat düşmeye meyletti. Sağ rudder pedalına yumuşakça bastığım zaman uçağın burnu sağa doğru sapacak. Bu durumda sol kanadın, yani bunun hızı artacak. Hız artınca lift kuvveti artacak ve kendi kendini kurtaracaktır. Ancak bu hareketi yaparken de rudder pedalına çok sert basarsanız bu sefer sağ kanadın hızını azaltır, onu sola sokabilirsiniz. Dolayısıyla çok yumuşak yumuşak hareketlerle, ani değil yumuşak hareketlerle rudder kumandası vererek bu kanadın hızını arttırarak düşen hareketine mani olmanız tavsiye edilmektedir.